Bir uyarı aldım ama tam duymadım. Nezih Bey hazırmış. Nezih Bey, Nezih Barut, Abdi İbrahim'in başkanı. Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Günaydın. Şimdi ben az önce sizinle tekrar bağlantı kurmaya çalışırken gizli kahramanlardan biri olarak sizden ve firmadan bahsettim. Çünkü klorokinin Türkiye Cumhuriyeti'nde üretilebiliyor olması çok kritikti. Ama sizden dinlemek isteriz biz hem neden önemli olduğunu hem de bu işin hikayesini.
Tabii ki dünyada Covid-19 salgını başlar başlamaz bilim adamları yurt dışında araştırmalara başladı. Bu araştırmalar neticesinde klorokinin iyi geldiği tespit edildi. Özellikle bu 1934 yılında bulunan bir ham madde zaten. Sıtma tedavisinde ve profilaksisinde, yani koruyucu olarak kullanılan bir ilaçtı. Fakat günümüzde iltihaplı romatizma dediğimiz romatoid artrit ve yine halk arasında kelebek hastalığı denilen lupus tedavisinde kullanılıyor. Biz de zaten bu ruhsatı hemen satın aldık, öğrenir öğrenmez ve araştırmalara başladık. Önce bu ham maddeyi Hindistan'dan tedarik ettik. Şartlar çok zordu çünkü Hindistan'da sokağa çıkma yasağı vardı. İyi ilişkilerimiz sayesinde bu aktif maddeyi temin edebildik. Ve bunun dışında da bu ham maddenin yetmeyeceğini düşünerek yine Çin'den bir miktar daha ham madde tedarik ettik. Ve dolayısıyla ilk partiyi Türkiye'ye getirmeyi başardık. Burada Sağlık Bakanlığımızın, Ticaret Bakanlığımızın ve Dışişleri Bakanlığımızın da büyük yardımını gördük. Yoksa bu aktif maddeyi hakikaten sokağa çıkma yasağı olduğu bir zamanda Türkiye'ye getirmek gerçekten çok zordu. Ve ilk Türk Hava Yolları'nın kargo uçağıyla da Türkiye'ye getirmiş olduk. Hemen üretime geçtik ve Sağlık Bakanlığımıza 700 bin tableti teslim ettik. Yine tekrar ikinci bir parti daha getirdik. 900 bin tablet daha ürettik. Onu da bu hafta Sağlık Bakanlığımıza teslim ediyoruz. Yani toplam 80 bin hastanın yeteceği kadar ilacı üretip Sağlık Bakanlığı'na teslim etmiş olduk.
Şimdi Sayın Barut, şunu soracağım. Siz böyle hızlıca...
Bu ham maddenin tedariki şöyle zor. Çünkü pardon.
Buyurun lütfen siz devam edin. Eksik kalırsa soru hala varsa ben size sorarım.
Yayın gitti geldi yine. Bu ham maddenin tedariki çok zor, zorlaştı. Çünkü herkes, bütün ülkeler bu ham maddeyi almak istedi. Özellikle Amerikan Başkanı Trump ile Hindistan Başbakanı Modi'yi arayarak bu ham maddenin bir an evvel kendilerine tedarik edilmesini istedi. Bütün ülkeler almak isterken bizim bu ham maddeyi Türkiye'ye getirip üretmemiz gerçekten büyük bir şanstı. Ben buradan bütün yetkililere de bize yardım eden bütün yetkililere teşekkür etmek istiyorum.
Peki Sayın Barut, şu anda bir ham madde sıkıntısı yaşanıyor mu? Siz bahsettiniz az önce ne kadar ilacın bağışlandığını Sağlık Bakanlığı'na ama sizde kaç ilaca yetecek kadar ham madde daha var acaba?
Şimdi biz yıl sonuna kadar Sağlık Bakanlığı'nın ne kadar ihtiyacı olursa bu ham maddeyi tedarik edip üreteceğiz. Dolayısıyla Sağlık Bakanlığı'nın isteğine bağlı. Sadece bu değil, bunun dışında yine çok önemli bir antiviral, bugün Sağlık Bakanlığı'nın kullandığı bir ürün, Çin'den ithal edildi, Favipiravir. Eğer bu ham maddede, eğer bu üründe istendiği takdirde ve bize de bu ürünün üretilmesi söylenirse, ki Sağlık Bakanlığı yetkilileriyle de konuştuk bunu, bunu da bağışlayacağımızı söyledik kendilerine.
Peki çok sağ olunuz Nezih Barut'la konuştuk.
Şu anda tedavi protokolü, pardon,
Biz şu anda tedavi klorokinle devam ediyor ama bizim amacımız diğer ilacı da, Çin'den getirilen ilacı da üretmek dediniz. Buyurun.
bu klorokinle birlikte kullanılan, zaten şu anda sadece klorokin kullanılmıyor biliyorsunuz COVID-19 tedavisinde. Tedavi protokolünde klorokin var. Antiviral olan ilaçlar var. Mesela bunlardan bir tanesi de bu Favipiravir diye bahsettiğimiz ürün. Bunun dışında antibiyotikler kullanılıyor. Faviravir'in bugün özellikle COVID-19 tedavisinde çok öne çıktı. İlk defa Japonya'da Toyama Chemical firması tarafından 2014 senesinde üretime verildi, üretildi ve Japon hükümeti kuvvetli bir grip, yani influenza'da kullanılmak üzere bunu stokladı. Şu anda Japon pazarında yok bu ürün. Ama Japonya şunu söyledi, eğer ihtiyaç olduğu takdirde bu ürünü bedelsiz olarak diğer ülkelere de vereceğini söyledi. Verip vermeyeceğini bilmiyoruz ama biz Türkiye'de Abdi İbrahim olarak bu ürünü üretebileceğimizi ve bu ham maddeyi de tedarik ettik, bulduk, bu ürünü üretebileceğimizi biliyoruz.
Nezih Barut, çok teşekkür ederim. Hem yayına katıldığınız için hem de elbette bu süreçte bu ilaçların bütün o zorlu süreçleri atlatıp hastalarımızın kullanımına sunmaya katkı sağladığınız için sağ olun. Teşekkürler. Biz şimdi devam edeceğiz yayınımıza bir başka önemli haberle. Şimdi.